Merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Sesim çok kötü, biraz hasta oldum. Ama bu video neden çekmeye başladım? Yarın e, bir bayram kutlayacağız. E, Sinterklaas demek, Santa Claus değil yani, Noel babası değil bu. Sinterklaas, burada bir tane fotoğraf koyalım. Bu bayram bir çocuk bayramı. Bu Sinterklaas'ın doğum günü beş Aralık'ta oluyor ama biz onu yarın kutlayacağız. Tabii ki Sinterklaas gerçek bir adam değil, onu zaten anlıyorsunuz. Ama çocuklar bunu inanıyorlar. Aleyna bu sene e, inanmamaya başladı. Ama Miraç ve Asena hala inanıyorlar. Yarın annem ve üvey babam ile kutlayacağız. Çocuklara hediyeler aldık. Ama onları şu an e, hazırlamam lazım. E, bir tane güzel e, kumaş poşet içinde koyacağım. Arabam içinde bırakacağım. Ve yarın bunu gizli gizli kapı önünde koymamız lazım. Yani e, çocuklar görmesinler diye. Bakalım nasıl olacak. Yani bu video çekmek istedim çünkü güzel bir şey olacak. Artık haftalık vlog çekmeyi bıraktım. Çünkü yani o çok zor oluyor ve her hafta güzel bir şey yapmıyorum. Yani her hafta aynı gibi oluyor. O yüzden bundan sonra sadece um, güzel bir şey yaparken çekeceğim gezme vloglar. Bugün gibi vlog yani. Bakalım nasıl olacak. Her neyse başlayacağım. Çocuklar uyuyorlar şimdi. O yüzden şimdi um, zamanım var. Hediyelerimizi oraya koydum. Yani hiçbir şey görmediler. Um, şimdi oradan almam lazım. Bir sandalye alayım. Şöyle. Bu bir. Oh. Bu iki. Uf. Tamam. Burada güzel kumaşlı e, torbalar var. Bak. Böyle. Ve bu başka tarz. Ve bunu da var. Ama gerek yok herhalde. İki tane yeter. Çok zor çekiyorum videoyu ama yarın bir e, oyun oynayacağız. O yüzden bütün hediyelere e, numara yazdım. Mesela bu numara beş. Bu Aleyna'nın numara bir. E, Yani bir oyun oynayacağız. Yarın da video çekeceğim, görebilirsiniz. Sistem yok ama şu an yani her şey karışık koyacağım torbalara. Yarın oyun oynarken güzel koyacağız. Evet, bitti işim. Bunlar sadece bizim aldığımız e, hediyeleri. E, annem de hediyeler var çünkü. O da almış. Oh, ups, düştü. Her neyse. Şimdi arabaya koymam lazım. Evet. Bakalım. Bugün pazar günü ve saat dört gibi annem ve üvey babam gelecekler. Şu an Miraç'la alışveriş yapacağım. Bakalım nasıl olacak bugün. Yani şaşıracaklar mı falan hediye görünce. Hava çok soğuk. Buz gibi.
Sinterklaasje, kom maar binnen met je knecht, want dan zitten we alle. Wat hoor ik daar?
Wat?
Even recht.
Miraj, hoorde je dat niet? Miraj, ja wat? Hoorde je niet iemand aan de deur?
Wie deed dat?
Bir dakika Melanie.
Ik hoorde iemand kloppen.
Ik niet.
Wie deed dat?
Yes. Asena! Wat cadeau? Huh?
Wat is dit?
Asena.
Hebben jullie dat niet gehoord?
Maar
Ik sta in die kamer met die pietenmuts.
wat zo pakken? Cadeautje. Ik pak deze.
Oh, wat is dat?
Asena, jij die, jij die.
Oh nee?
Wat is deze?
Oeh, gauw.
Er zijn er drie.
Nou ja, drie.
Die nou toch gekomen?
Ik ook. Kom, Asena. Ik wil ook.
Wauw.
Oh nee? Asena, kim geldi? Wie is er geweest? Hè?
Cadeautje. Ja.
Dat is leuk. Nou, is hij toch gekomen?
Asena, Alena, Kia.
Nou.
Nou, dat denk ik niet hoor.
Asena, Miraç, Alena.
Wat is dit, Miraç? O ne? Kim geldi? Ama sen hiç kazanmadın yani, çok yaramazlık yaptın bugün.
Ama ben alacağım.
Oké, nou, gaan we zitten.
Oh, oma.
Aa, çocuklar.
Oh, spannend hè? Wat is het
Bu ne böyle? Siz kazandınız mı acaba?
Ja.
Nasıl? Yani bu sene çok sıkıntı yaptınız.
Af en toe moet er wel ook een liedje gezongen worden. Hè? Dat is altijd met een Sinterklaasfeest.
Sana hediye var mı sence? Sana bir şey var mı?
Var. Şey var.
Ha? En güzel karın var
Kemer var.
Ga je nou gooien
zaten.
Ne var?
of uh...
Nou, weet je, zal ik het spelletje
En güzel eşin yani.
Karı mı?
uitleggen?
Karın.
Ik weet het. Je gooit met de
He.
Eşin.
dobbelsteen. Kijk, één.
Değil mi? Karı, karı.
En dan, dan, dan moet ik...
<laughs>
Nee, je wel. Ja, kom. Vijf.
Vijf.
Nou, ga maar kijken. Dus...
Burada.
Ga je Het is wel handig om daar alleen uit te worden. Want dan ik...
Aleyna yazıyor zaten.
Aşkım, Aleyna beş yazıyor bir, bir yerde. Onu bu- bulacak.
Het is koud.
Kijken.
Mag ik hem openmaken?
Ja, koud. Het is buiten koud. Sinterklaas is toch door de kou gelopen?
Versene. Versin ilkini.
Ben alsjeblieft.
Bir tanesini versin.
Ben alsjeblieft. Zijn binnen
Ja, bir karışma ya.
Mag ik openmaken?
Ja.
Hé, hey, papa lijkt op een Piet. Zijn handen zijn vies.
Ne?
Oh ja. <laughs> Dat je op Piet
Ne?
Piet.
lijkt.
Wauw.
Wat is dat?
Hoe is spijt, spijt.
Oeh, kijk.
Wat is dit voor?
Aa dur bekle bekle bekle. Water paint diyor bak. Ver bana. Bunu sulu boya al.
Oh, dat is leuk. Kan ik hier tekenen?
Dank u wel, Sinterklaas.
Nu ik, nu ik toch?
Hmm.
Ja.
Ik denk dat je hier, ga maar zoeken.
Ja. Daar.
Staat daar Miraç op?
Ja.
Ya.
Ja, gevonden. Nou, ga maar op.
Hadi ben açalım. Gel.
Aa, birlikte yap, birlikte yap.
Oha.
Oh. honderd stokjes.
Zo.
Oh, lippenpuzzel.
Oh.
Lego puzzle.
Oo, nasıl bir puzzel?
Leuk.
Luwasela.
Gel ben de buraya koyalım.
Dankjewel Sinterklaas.
Ben de.
Dankjewel, Sinterklaas.
Şuraya koyalım.
Pak maar.
Biraz seninkileri.
Oké, met zoeken.
Üç gelecek.
Nummer.
Zes.
Mag ik helpen?
Ja, jij mag Asena helpen.
Hayır. Asena hier.
Nee, maar de kinderen willen hem.
Kijk.
Even naar die. Die. Doe maar open. Oké.
Oeh. Kuzum.
Buraya çöpü, çöp buraya. Asena.
Kijk.
Aleyna, ga eens opzij, schat.
Hey, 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 alleen, alleen ja.
Ik doe daar.
Nou, ik wil haar ook filmen.
Çöpü aldı Aleyna. Çöpü.
Een
Oo. Gel ver bakalım.
Wauw.
Ver bakalım Asena.
Chocola.
Al.
Chocola mı geldi sana?
Alleen uh, jij bent. Ja, lekker Peppa. Twee.
Lekker Peppa.
Ver.
Oh nee.
Ver.
Lekker Peppa, zegt ze.
Çok güzel kızım.
Alleen in jouw beurt.
Nummertjes, want die horen dan bij bepaalde
Maar als ik dan,
Çöp.
pakjes.
maar wacht, als ik dezelfde heb.
Herkes çöpünü.
Kaas kapoentje, gooi wat in mijn schoentje, gooi wat in mijn laarsje. Dank u Sinterklaas. Zing ik niet mooi?
Nee.
Oh.
Niet. En toen kijk papa.
Dat is de Masked Singer.
Bu ne böyle? <laughs> Asena, kijk naar papa.
Kusje.
Oh, het is echt eng.
Kijk papa.
Nee, niet doen.
Can you go to her? Can you go under the table to her?
Want dat natuurlijk.
Ja, ze is nieuwsgierig.
Sinterklaas Festivali çok güzeldi. Çocuklara çok hediye geldi yine. Ama neyse, her sene e, bir kere yapıyoruz. <laughs> Ama bir sene sonra biraz daha az yapmak istiyorum. Yani zaten Miraç herhalde o zaman da inanmayacak artık. Sadece Asena inanacak. Asena zaten küçük, ona fazla e, hediye vermene gerek yok. E, ama bakarız. Çok beğeniyorum bu zamanlar ama aynı zamanda adamı yine gitti <laughs> için mutlu oldum. Gerçekten. Şimdi e, Christmas yani Noel e, zamanı gelecek ama onu kutlamıyoruz. Yani kutlamıyoruz derken hediye falan vermiyoruz birbirine. Sadece güzel yemekler falan yiyeceğiz. Ve yeni yıl gelecek. Vallahi gerçekten bu sene yine çok hızlı geçti. Of. Her neyse, fazla video paylaşmıyoruz biliyoruz ama güzel bir şey varsa tabii ki paylaşırız. Bu video izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Takip etme için çok teşekkür ediyoruz. Daha takip etmezseniz lütfen takip etmeyi unutmayınız. Ve yine görüşürüz.